Evet, Steam'de yeni bir oyun gelmiş. Biz de indirdik, hemen kurduk. Bakalım oyunumuz nasılmış. 6 vs 6 atabiliyormuşuz. Bir de 3 vs 3 atabiliyoruz. Biz bir 3 vs 3'ü deneyelim mi hemen? Bir bakalım oyunumuzu hep beraber görelim. Ejderhayı şey yapıyoruz. Wow, ne güzel bağırıyorsun lan sen. Zaten 3 tane ejderha seçeneğimiz var ilk oyunu açtığımızda. Hadi dostum. Evet, benim <clears throat> ejderha burada. Ama şu yeni açılıyor galiba. Abi keşke ben bir tane arkadaşlar bu maç bitiminden sonra özel eşyalar veriyor. Hani şey gibi PUBG'de sandık açıyorsunuz, onun gibi bir şey veriyor. Abi çok kalabalık lan oyun. Aslında çok kalabalık olsa çok iyi olur. Alan da geniş olsa iyi olacak da alan çok dar abi. Alan çok küçük. Haydi başlayabiliriz artık şampiyonlar. Ben yine aynı ejderle. Ha, bunlar da bonus ejderler. Altın taşıyorlar. Oo, ejderhamı değiştirdim. Bakalım nasıl bir şeymiş bunlar. Şunu alamadım mı? Aa, başkası mı aldı? Ben şu bonusları almaya çalışsam nasıl olur? Oha, nereden geçtim lan ben? Kalkan oluşturdular. Birini kızartma yaptım. Arkamda birisi var. Şöyle ultra <laughs> bosslayayım biraz. Şunları almamız lazım. Can yüklemesi yapmamız, kalkan oluşturmamız için. Bak şurada bonus var. Şu puanı almam lazım benim. Güzel. Gel. Gel yavru kuş gel. Ve bonus önümden gidiyor lan. Güzel. Nice. Sevdim bak ben bu işe. Puan toplamaya çalışıyoruz. Bir yandan da rakiplere saldırıyoruz abi. Nasıl?
Aa, zehir atıyor arkasından. Şunları, puanları, şunları toplayıp ekstra güçlenmemiz lazım. Düş peşine. Abi çok kıvraklar lan bunlar. Neyse ben şu puanları toplamaya çalışayım mı? Vay, uyanağa bak, etrafımdan dolanıyor. Abi şu zehir saçıyor ya. Of, beni zehirledi. Kaç. Şu kalkanı bir alalım. Şurada cam falan yok mu abi? Full kalkan var. Güzel, en azından birkaç saniyeyle kalkanımız oluştu. Bak bak bak, bana geliyor, uyanağa bak. La la la, kaç. Hayır. Hayır. Dön. Of, ölüyordum az kalsın. Bizim elemanları kovalıyorlar, dur. Burada sıkıştım kaldım. Şurada birisi vardı. Şuradan çıkarsam. Bak bak bak. Of, duvara çarptım. Abi hem altınları toplayıp hem rakibe saldırmak gerçekten zor. Yani o ekstra boss ejderleri almak biraz sıkıntıymış. Ben şunların peşine bir düşeyim. Şuradan bir geçelim. Bak, rakipten kaçmanın en güzel yolu buymuş. Buradan biri mi geçti? Vallahi tam arkamda. Eyvah eyvah. Duvara çarpa çarpa rakipten kaçacağım diye. Duvara çarpa çarpa canımız manımız kalmadı. Lan ya. Duvara kafa attım, iyi mi?
Güzel. Rakip nerede? Hadi. Cız, yakıyorum şu anda rakibi. Çok güzel. Rakibin işini bitirdim. Bir rakip gitti abi. Eyvah, arkamda biri var ya. Ha şöyle tepeden gör. Oğlum nereye gitti bu rakip? Şu boss'u alacağım. Boss'u. Hadi lan. Ejderham yoruldu. Bak. Adamlar bu semalarda geziyorlar ha. Etrafımda dolanıyor. Bak bak bak, uyanağa bak. Yakayım da seni bir gel. İşte bu. Kaç kişiyi öldürdüm? Abi adamlar puan olarak önde bizden. Şu puanı toplamamız lazım. Hem rakibi yeniyoruz hem de puan topluyoruz. Çok zor ya, çok zor. Bak adamlar genelde burada takılıyor. Oğlum alayı burada lan, puanı toplayıp kaçıyorlar buraya. Buraya saklanıyorlar. <laughs> Adamların inine girdim resmen. Eyvah, arkamdan biri bana sıkıyor. Oğlum benim ejderha çok güçsüz kaldı be. Bir yandan enerji stoklayıp bir yandan da. Abi çok ufak fark var ya. Çok ufak ya. Hadi çok ufak fark var. Kapatalım şu farkı. Güzel. Farkı ben kapattım. Yemin ederim ben kapattım bak. Kızartma yaptım la adamları. Seni yakalayacağım oğlum, gel. Hadi lan. Hadi lan. Çok ufak farkla. Vallahi biz kazandık. Bak çok ufak farkla. Çok güzel. 900'e adamlar 800'dü. Biz 700-600'lerde bir şeydik şu an.
Güzel ya, sıkıntı yok. Bu sefer dördüncüyüm. Altıncı değilim. Oyunu daha yeni yeni oynuyorum. İlk oyunu açtığımızda bir alıştırma aşaması var. İşte E tuşuna bas, Q tuşuna bas, bilmem neye bas. Bunları öğreniyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da savaş hazır oluyorsunuz. Bakalım bu challenge sonucu bize ödül verecek mi? Bir ejderha yumurtası daha verir herhalde. Bak 150 şeyimiz varmış bizim. Bonusumuz varmış. Şimdi klasese gelelim. Ha, ben şurayı göstereyim size. Şimdi ejderhanın kafasını değiştirebiliyorsun. Mesela ejderhanın maskesi değişiyor. Daha sonra mesela kuyruğunu değiştirebiliyorsun. Yani her ejderhayı harmanlayıp kafasını kuyruğunu değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra kendinize bir koruma kalkanı alıyormuşsunuz buradan. Oo, çok güzel ya. Vallahi efsane. Ben buna devam ederim. Hadi bakalım. Bir maç daha atarım ben bununla. Şunda ne varmış? Bebek ejder. Bu ejderin biraz gelişmesi için herhalde sürekli puan toplayacağız. Buradaki görevleri de yaptık mı tamamdır. Şöyle olacak. İri dev ejder olacak bu. <laughs> Öyle mi oluyor acaba? Neyse artık bir sonraki videoda devam ederiz. Oo, bir dakika. Burada kılıcı değiştirme var. Dur bakayım. Ha, ikon değiştirmeymiş. Yeni ikonumuz geldi. Tamam, bu ikon önemli bir şey değil. Hadi bakalım, bir sonraki videoda devam ederiz artık.